<laughs> Biz de ondan tekrar başladık. <laughs> sekiz yazın. üç, iki, bir. Ya amma trollsünüz var ya, başlattım. Öz Sigma. Sigma'ya geldi. Şimdi artı bir olarak sayacağız bunu. Çünkü yanında görmem lazım listeyi. altmış U C ilk önce şeye geldi, Sigma'ya. Oksijen. İkinci altmış U C oksijene gitti. Bakalım üçüncü altmış U C kime gidiyor? İlk önce U C'den başlıyor dediniz çünkü. M yirmi dört baba. Abi bana geldi. <laughs> Atalay. M yirmi dört baba da altmış U C'sini aldı. Şimdi geri kaldı iki tane Royal Pass'ımız. Şimdi Royal Pass önemli. Çünkü U C şeklinde gelecek size. E, atıyorum Royal Pass kaç? üç yüz otuz üç yüz altmış U C olarak geldi. İkinciye de mi geldi ya? Şansa bak. <laughs> Yayına gelen ne gelmiş? Tekrar ondan sayın bakalım Royal Pass için. Bu arada şey, e, kimdi? sekiz elli beşte ekle dedim. Eklemedin haylaz. Sana bir şeyler halledeceğiz. Şu şey bitsin bir çekiliş. Bir telafi yaparız sana. Eğer öyleyse ben bir bakayım da. Ona göre bir U C şeysi yapılır. Telafisi. Ekledik Samet senin de. Dead Boy da geldi abi. altıda kaldınız. Geri kaldı. beşten devam edin. Royal Pass'ınızı da verelim. <laughs> İkisinin ortasındayız. <laughs> Şansa bak ya. Hile var o zaman. Abi ben eklediğin mi? Ekledim seni. Samet. <laughs> Hadi üçten geriye sayın da başlatayım Royal Pass'ı da. Son iki kişi kaldı çünkü Royal Pass verecek onlar da. iki. Ama da bastım. Royal Pass gelecek. Çıkan kişi.
Veli Ayaz. Veli Ayaz burada mı, yayında mı? Belki yetişememiş olabilirler yayına. Çoğu insanın işi ve okulu falan vardı. Ayaz'a çıktı. Royal Pass. <laughs> Emre'nin isyanı çıkamaması. <laughs> Hadi ikinci Royal Pass. Buna da bastım. Bakalım kime gelecek? iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikide çık. Ares. Neydi Ares burada mı? Ares'e de çıktı. Ares ne zaman katılmıştı ya? Çocuk e, çekilişten birkaç e, birkaç dakika da değil. Bir yarım saat falan önce yazdı herhalde. Çocuk geldi aldı Royal Pass'ını. Abi evet, Sayox yazıyor. E, Samet sana çıkmadı. Bak sayına tıkladık. Bakalım kim neye çıkmış. Şimdi Vela Yaz'a Royal Pass çıktı. T R Pony e, U C çıkmıştı. E, Özsigma'ya U C çıktı. N V R S U C çıktı. Oksijen'e U C çıktı. Emi Baba'ya da U C çıktı. Hadi bir tane U C'yi fazladan vereceğim. Çünkü e, az önceki yapmış olduğumuz şeyde e, adı neydi? E, Çark'ta iki defa Pony geldi. Hani dedik çark bozuk falan, yeniledik ya şimdi. Ayıp olmasın çocuğa. Buna da bir ekstradan bir hani altmış U C'sini açacağız. Bir de kim vardı? Ee, sabahtan mail yazıyorum da beni almadın diyen birisi vardı. Haylaz. Haylaz'ı da ona da bir U C atıp takviye yapacağız. Bu şekilde gençler. E, çekilişe katıldığınız için tüm herkese çok teşekkür ederim. Hani e, yine YouTube üzerinden katılabilirsiniz. Aylık çekilişlerimiz devam edecek. Normal short videolar falan olsun, onlar da devam edecek. Artık bir dahaki ay, hani ayda bir defa düzenli olarak gidecek bu zaten de. Hani bir dahaki ay görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.